Hüseyin, bugün seninle birlikte iç organlarımızın görevlerini öğreneceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Süpersin, çak bakalım. Hüseyin, kalbin görevi nedir? Vücudumuza kan pompalar.
Kalbin görevi vücudumuza kan pompalar.
Süpersin. Akciğerin görevi nedir? Kirli kanını temizler.
Akciğerin görevi kirli kanı temizler.
Harikasın. Hüseyin, akciğerin görevi nedir? Kirli kanı temizler.
Akciğerin görevi kirli kanı temizler.
Harikasın. Hüseyin, kalbin görevi nedir? Vücudumuzda kan pompalar.
Kalbin görevi vücudumuzda kan pompalar.
Harikasın sen ya. Hüseyin, akciğerin görevi nedir? Kirli kanı temizler.
Akciğerin görevi kirli kanı temizler.
Süper. Hüseyin, kalbin görevi nedir? Vücudumuza kan pompalar.
Kalbin görevi vücudumuza kan pompalar.
Aferin Hüseyin, harika çalıştın benimle. Çak bakalım. Şimdi de önlüğümüzü giyelim. Hadi bakalım, önlüğümüzü giydik şimdi. Göster, kalbimiz nerede, akciğerimiz nerede?
Akciğerimiz burada, kalbimiz burada.
Harikasın. Alkışla kendini.